Grand, just 5 grand just to see you dance. 5 grand just to see you dance.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pubg Lite nasıl indirilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar, Google'da artık hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız oraya giriyorsunuz. Gördüğünüz üzere buraya bir pubg Lite yazıyorsunuz. İlk çıkan site, yani bu ilk olan site, bunun gerçek, yani pubg Lite Beta'nın ana sayfası. Sizi hemen şöyle bir sayfaya yönlendirecek arkadaşlar. Bu yönlendirdiği sayfa PUBG Lite'ın orijinal sayfasıdır. Buradan isterseniz hesap oluşturabilirsiniz. Daha önceden bir hesabınız varsa buradan giriş yapıp artık hani haberleri falan kontrol edebilirsiniz. Ya da buradan arkadaşlar girişe bastığınız zaman hesabınız yok mu? Hesabımı oluştur diyerekten de hesap oluşturabilirsiniz. Bu tamamen dediğim gibi size kalmış bir şey yani. Bunu eğer oluşturacaksanız bu şekilde oluşturabilirsiniz yeni bir hesap. Biz konumuza dönelim. pubg Lite arkadaşlar indirmek için ana sayfasında biliyorsunuz Türkiye sürümü çıkalı çok oldu. Buradan indire basıyoruz. Böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar karşımıza. Bunu minimum sistem gereksinimleri, yani sol taraftaki yerde Windows 7, 8, 10 artık hangisi olursa bir 64 bit işletim sistemi istiyor. Intel Core i3 2.4 GHz, neyse işte o bunu istiyor. Intel Core i3 2.4 hız istiyor. 4 GB RAM istiyor en az. Yani GPU'su da DirectX 11 Intel HD Graphics 4000, yani ekran kartı çok fazla bir şey yapmıyor. Bu da 4 GB'lık bir alan istiyor. Tavsiye edilen, yani en rahat oynayabileceğiniz ise yine Windows 7, 8, 10, 64 bit Intel Core i5 2.8 GHz. İşte bunu diyemiyorum. GHz. Bunu alışacağım. Buna alışmam lazım. En az 8 GB RAM istiyor arkadaşlar. Hani bu daha iyi kalitede, daha yüksek FPS'te oynamanız için. Bir de bu DirectX 11 Nvidia GeForce GTX 6660 ya da AMD Radeon HD 7870 istiyor. Bu da tamamen yine sizin bilgisayarınızın özelliklerine kalmış. Bir de 4 GB, bu da yine aynı alanı istiyor. Çünkü aynı oyunu indireceğiz. Eğer bu şekilde minimum sistemlerinde bir ayarınız varsa 40-45 FPS arası alabiliyorsunuz.
Eğer yüksekse, yani bu sağ taraftakiler gibi ise zaten anlatmaya gerek yok. Buradan arkadaşlar oyunu indirmeden önce size tavsiyem kesinlikle ve şu 3 programı yüklemeniz lazım. Yani Microsoft Visual C++'yı, Net Framework müdür nedir? Bunu 4.5.2'yi bunu indirmeniz lazım. Bir de bu oyun DirectX 11 istediği için DirectX 11'i indirip bilgisayarınızı önceden bir kurun. Önce oyunu indirmeden önce. Sonra buradan indire basıyorsunuz arkadaşlar. Bu zaten bende IDM olduğu için, idman olduğu için direkt beni idmanın şeyine atıyor. Sizi bu tabi bilmiyorum size ne yapar. Sizi ne tarafa atar. Bu şekilde bunu indiriyorsunuz. Zaten bir 64 MB'lık bir şey setup kurulum dosyası var. Bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra bunu aşağıya alayım. Kurduktan sonra arkadaşlar sizi PUBG Lite'ın böyle bir simgesine atacak. Siz burada yaptığınız şeye şöyle söyleyeyim. Yaptığınız kayıt hesabın Gmail ile buraya giriyorsunuz. Buraya hesabınızın şifresini falan yazıyorsunuz. Yani benim caps lock açıkmış. Umarım L'yi yazmışsındır kardeşim. Ne diyor? Yüksek ihtimalle oturumun süresi dolduğundan. Tamam. Yani benim uzun zamandır burada açık olduğu için o yüzden hani kabul etmemiştir. Şimdi bekleyelim biraz. Şunu bir düzenleyeyim. O sıra o açılana kadar ben de şunu bir sileyim, temizleyeyim. Evet, açıldı. <coughs> Gerçekten yani yaptıkları oyun büyük ihtimal Steam versiyonunu andıracaktır size de. Yani gerçekten adamlar yapmışlar yani. Bir nevi Steam versiyonunun düşük sistemler için yapılmış hali. Biraz sprey farkı var, biraz envanter farkı var, hız farkı var. Bu farklar arkadaşlar olabiliyor. Çünkü bu kurulan oyun, yani bu PUBG Lite'ın beta sürümü düşük sistemli bilgisayarlar için ayarlanmış. PUBG tadında bir oyun olsun diye böyle bir şey yapmışlar. O yüzden yani bu biraz PUBG oynayıp da PUBG Lite'a geçenler birazcık şaşırabilirler yani görsellik açısından.
Dediğimi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Önce indirmeden önce bak altını çizerek söylüyorum. Bu Microsoft Visual C++'ı, Net Framework 4.5.2, DirectX 11'i indirin. Sonradan buradan oyunu indirin. Çünkü onları indirip şey yapabiliyorsunuz, yani kurun, sonradan buna gelin. Böyle bir siteye atacak sizi, yani oyun içi arayüzüne atacak sizi. Arkadaşlar burada size büyük ihtimalle indir ya da güncelle gibi bir şey yazar. Ya da yükle gibi bir şey yazar. Buna basacaksınız. Yaklaşık 2,5 GB'a yakın bir dosyası var. Size kuracak bunu. Daha sonra kontrol et onar deyin. Yani ayarlarınız bir güncellesin, yerine bir otursun ayarlarınız. Bunu yaptıktan sonra zaten büyük ihtimalle oyununuz rahat bir şekilde açılacaktır. Aldığınız hata olursa bana yazın yorumlardan ki ben de size yardımcı olayım. Yorumlardan birlikte çözelim bu işi. Herkes oyununu oynasın güzel bir şekilde. Evet. Shadow Tracker Extra. Şu mouse'un sesini çok seviyorum ya. Tıkıt tıkıt tıkıt. %77, 78. Benim bilgisayar da biraz eski bir bilgisayar arkadaşlar. O yüzden çok da hızlı değil. Yani kusura bakmayın, biraz yavaşlatabilir sizi. Bir de bunun internetle de alakası var ve ben burada bir şey indiriyorum. Burada niye böyle şeyler açılmış ya? Tam bize. Evet, bu şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi biz oyuna girelim. Oyun içi arayüzünü de size tanıtayım. Ondan sonra devam ederiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizi böyle bir arayüz bekliyor. Oyunu açtığınız zaman da böyle bir arayüz bekliyor sizi arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Buradaki haritalarımız da bildiğiniz üzere yakın bir güncelleme ile birlikte Vikendi haritası da geldi. İlk başlarda bir Vikendi'ye çok yığılma oldu. Mesela şu saniyesi 18-19 saniye arasında maç buluyordu. Yani bastığınız an itibariyle maç bulma olasılığı çok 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 yüksekti. Şu anda 1 dakika 43 saniye kadar çıkmış. Bu şekilde bir arayüz bekliyor size arkadaşlar. Ayarlar kısmı da böyle bir şekilde bekliyor sizi. Dediğim gibi isterseniz bir önceki videolarıma bakıp bunları izleyip yapabilirsiniz. Ben aşağıya zaten linkte koyacağım. Grafik ayarları olsun, FPS arttırma ayarları olsun, hassasiyet ayarları olsun. Ben hepsini aşağıya zaten koyacağım. Şunu ben bir 144'e çekeyim.
Hepsini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir oyun tadı sizi bekliyor. Bilmiyorum maça girsem mi, yani göstersem mi size toplama şeylerini falan, yoksa bir sonraki videoda mı göstersem? Bir sonraki videoda arkadaşlar oyun bekleme alanlarını gösteririm. Silah toplamaları gösteririm. Kısa yol tuşlarını gösteririm. İstediğiniz herhangi bir şey varsa onları gösteririm. Ondan önce herhangi bir istediğiniz bir şeyi hemen hemen hepsini istediğiniz gösteririm. Yani istediğiniz ne varsa gösteririm. Şuradan bir tane sandık açayım diyeceğim. 4 tane çıkın şeyim var. Yeni yıl sandığı. Bu 5 tane istiyor. Kış gardiyanı sandığı. Bakalım ne çıkacak bize. Büyük ihtimalle böyle saçma sapan bir kıyafet çıkacak ama olsun, bir tane açalım. Hadi bakalım. Bakalım bakalım ne çıkıyor. İnternet yavaş ya. Büyük ihtimalle açmayacak. Çünkü internetimiz yavaş olduğundan dolayı açmıyor arkadaşlar. Basıyorum, açtı, ne çıktı? Spor üstlüğü mavi çıkmış. Spor üstlüğü böyle saçma sapan bir şey çıkacağını ben zaten videonun başında dedim açmadan önce kasayı. Bu şekilde bir arayüz bekliyor size arkadaşlar. Şu benim silahlar verdi miler ya? Bu şekil. Şunu, bunlar ne ara aldı ya? Bende böyle bir şey yoktu ki ya. Neyse şunları ben bir takas edeyim. Bu dursun, bu dursun, bu dursun. Bunu takas kaç silver? 300'e, tamam, güzel. Şunu takas edeyim. 400 çok iyi veriyormuşlar ya. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Silver Build, yani şu sağ üst tarafta 14.640 olan şeyi ben biraz biriktirmem lazım. O yüzden bu saçma sapan şeyleri ben takas ediyorum ve internet yavaş. Video çektiğim için de biraz bilgisayara bir etkisi oluyor. Sabahtan beri açık. Bu dursun. Bunu bir takas edelim. Bir daha takas edelim. Tamam. Mavi üstü bakalım buna kaç? 200 silver build veriyormuşlar. Ya bir şey değilmiş zaten ya. Bu neymiş? Mavi pantolon. Bunu sevmiyorum zaten. Bu şekilde gitsin. Bunun bir tanesini verelim. Çok arkadaşlar, çok şeye gerek yok yani kıyafete. Bir de şunu verelim. 200 silver build da bundan aldık. 1950. Bunu seviyorum. Bunu da seviyorum. Bunların hepsi güzel. Ben bunları vermem. Silahlarımızda ne var bakayım. Silahlarımda da M4'üm var. Bu da kış şeyi geldiğinde çıkmıştı.
Oyunun bize verdiği. Ben bunu şeyle almıştım. Scar'ımı. Bu Scar'ı kullanıyorum. M4 skin'i almaya çalışacağım. Bundan 3 tane mi var? Takas et. 2 tanesini takas edelim. Gitsin, gerek yok yani boşuna. Tavam nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi tavam? Çok severek almıştım o tavayı. Pompalı pompiklerim var benim. Başka bir şey yok herhalde ya. Arabam yok. Bir tane paraşütlerim var bu şekilde. Böyle saçma saçma şeylerim var. Şey alacaktım ben. Silver build kasıp şu şeyi almam lazım benim ya. Nerede o? Şunu. Bunu almam lazım. M4 Buz Diyarı. 89.000 silver build istiyor. Bizde kaç var daha? 16.000. Neyse arkadaşlar, bu şekilde bir arayüz bekliyor sizi dediğim gibi. Burada istediğiniz gibi buradan seçiyorsunuz oynamak istediğiniz haritayı. Oradan oynuyorsunuz. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Ben burayı çok uzattım. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumunuzu da aşağıya bırakın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.